3 tane farklı insanın kalori hesabından bahsetmek istiyorum. Ya da 3 farklı insanın da egzersizinden bahsetmek istiyorum. Daha fazla kalori harcamak için ya da daha fazla kilo vermek için. Şimdi bu birinci 90 kiloluk insan ben olayım. Okay. Ve ikinci bu 50 kiloluk insan da eşim olsun, Burçin. Bu üçüncü <laughs> 90 kiloluk arkadaşım da neyse atıyorum ismini şu anda, Ahmet olsun. Belli kilolarımız var ama acaba kilo vermek için kaç kalori harcamamız lazım ya da kilo vermek için kaç kalori almamız lazım? Bunun hesabını yapmadan önce şuna bakalım. Ben Ahmet'e göre ve Burçin'e göre çok daha kaslı bir insanım. Şu anda yazacağım kas oranlarını tamamen atmasyon yapıyorum kolay olsun diye. 90 kiloyum. Diyelim ki benim vücudumda 30 kilogram kas var. Okay. Eşime geldiğimizde Burçin'e diyelim ki yine atıyorum. Eminim onda çok daha fazladır ama 10 kilogram kas var diyelim. Sporcu olduğu için ve bebek taşıdığı için bütün gün eminim çok daha kaslı ama şu anda sayıları tamamen atıyorum. Ahmet'e geldiğimizde de onda 15 kilogram kas var. Şimdi bu kasların oranı bizim için neden önemli? Sayılara çok takılmayın. Biz diyelim ki üçümüz beraber tatile gidiyoruz. Çok güzel. Tatilde hepimiz aynı yemeği ya da <laughs> emin olun eşim de benimle beraber yediği için hepimiz benzer aşağı yukarı benzer kalorileri aşağı yukarı benzer yemekleri yiyoruz. Diyelim ki ben 2500 kalorilik bir yemek yiyorum ki bana hayatta yetmez günlük. 2500 yiyor, 2500 yiyor. Şimdi zaten herkes şunu görüyor. Ya 50 kilo ile 90 kilo ikisi de aynı kaloriyi alması mantıklı mı? Değil. Tabii ki o daha fazla kilo alır, o daha fazla kilo. Okey, burası tamam. Peki şunu fark edebiliyor musunuz? Şimdi biz Ahmet'le ikimiz de 90 kiloyuz ama ben daha kaslıyım. Ben daha kaslı olduğum için aynı yemeği yesek bile ya da çıksak bütün gün yürüyüş yapsak ve yürüyüş sırasında ya da o gün yaptığımız denize girdik, işte dağa çıktık, koştuk, tarlada işte çalıştık, belki işte fındık topladık Karadeniz'de. Belki günlük delirdik ve çok ciddi anlamda spor ve günlük harcamalarımız beraber diyelim ki 3000 kalori harcadık. Yani saat taktık. Burada şundan bahsetmek istiyorum. İkimiz de kolumuza saat taktık ve saatimizde, akıllı saatimizde ya da telefonumuzda, üçümüzde de hatta 3000 kalori gösterdi. Şimdi burada saatimiz ne gösterirse göstersin, ne egzersiz yapmış olursak olalım, bu şekilde devam ettiğimizde Tatilin sonunda ne olacağını tahmin ediyorsunuz? Tabii ki Akın, çünkü bu video benim videom. Tabii ki daha fazla yağlardan kurtulmuş olacak. Şimdi bu videonun en can alıcı kısmına geldik. Yani neden? Çok basit zaten bir şey. Neden bu kadar basit bir konunun videosunu çekiyorsun derseniz, biraz evvel stüdyoda hocalara verdiğim hocalık eğitimi bitti ve hocalar gittiler. Genel olarak şunu görüyorum hepimizde, bende de, sizde de, biraz evvel ayrılan hoca arkadaşlarda da. Hepimiz bazen çok basit şeylere takılıp bazen de reçete gibi şeylere çok fazla ihtiyaç duyuyoruz. İstiyoruz ki birisi bize çıksın, Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet, Akın, Burçin, günlük şu kadar kalori alırsan verirsin. Şunları şunları yersen kilo verirsin. Bu hareketi her gün 15 defa yap, kilo verirsin gibi biliyorum. Basit reçeteler arıyoruz. Aslında konu daha da basit. Fakat reçete veremiyoruz. Çünkü sen, ben, hepimiz farklıyız. İhtiyacımız olan şey ne? Kilo vermek için kaç kalori ihtiyacımız olduğunu birisinin bize söylemesi değil. İhtiyacımız olan kaloriyi aslında arttırmak istiyoruz. Yani ben ihtiyacım olan kaloriyi arttırırsam, ben eğer 30 kiloysam benim ihtiyacım olan kalori günlük 4000 ise ama benle aynı kiloda olan diğer arkadaşımın günlük ihtiyacı 3000 kalori ise, görüyorsunuz değil mi? Benim aynı kiloda olduğum arkadaşıma göre günlük ihtiyacım olan kalorim daha fazla. O yüzden biz aynı kaloriyi alsak da ben daha fazla kilo vereceğim. Ya da aynı kaloriyi alırsak o kilo almaya başlayacak. Çünkü benim metabolizmam daha hızlı. Çünkü benim kas oranım daha hızlı. O yüzden sizin ihtiyacınız olan şey kilo vermek için kaç kaloriye ihtiyacınız olduğunu bulmak değil, kaç kaloriye ihtiyacınız olduğunu arttırmak. Bu 2500'de olsa bunu arttırmak istiyorsunuz, 3000'de olsa bunu arttırmak istiyorsunuz. Eğer kilo vermek istiyorsanız, sporcu değilseniz, 2500, 2200 ise de ihtiyacınız olan kaloriyi arttırmak istiyorsunuz. Umarım bu videoda faydalı olmuştur. Beğendiyseniz aşağıya beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şu yanda da daha önce çektiğim videolar var. Orada da kalori hesapları ve incelme ile alakalı konular var. Onları da faydalı bulacağınızı düşünüyorum. Ben Akın Saatçı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.